Kız bebek Sonic'le bugün böyle bir mezarlık bulduk. Hem de korkunç Baldi'nin mezarlığıydı. Peki ne mi oldu? Hadi bakalım hemen videoya geçelim. Kız bebek Sonic birazcık sessiz olur musun?
Berca abla ben ses yapmıyorum ki. Kaçıyor koşu sesi şey yap. Aa, at mı geldi?
Ne oldu kız bebek Sonic uyu ya.
Berca abla ben bir bakayım da geleyim şuna yahu. Ay bir sesle geliyor.
Tamam git bak, dikkat et yalnız ha. Ay, orman yani ne olur ne olmaz. Enes gelmedi mi? Vay be, Enes bizi satmış. Neyse bu sefer de Enes'siz piknik olsun. Ay.
Berca abla. Berca abla. Berca abla uyan uyan. Berca abla.
Efendim kız bebek Sonic ne oldu?
Berca abla şurada bir adam gördüm. Bu tarafa doğru gitti. Takip edeyim dedim, mağaranın içine girdi. O mağaranın içinde de bir şeyler vardı. Bir baksak mı ya?
Kız bebek Sonic Enes de gelmedi ki. İkimiz kız kıza kız başımıza mı bakmaya gideceğiz?
Kış başımıza ne olacak Berca abla? Şurada bir mağara var. Gel bakalım işte, çok merak ettim.
Tamam gidelim iyi bakalım. Enes de niye gelmedi ki? Neyse gidelim de bakalım kız bebek Sonic. Geliyorum geliyorum. Kamp alanında önemli bir şey unutmadın değil mi? Bak hırsız mırsız gelir, at mat eşek ayı mayı bir şey gelir, alır yiyeceklerimizi yer.
Ana! Hamburgerim kaldı. Alayım bunu onun hamburgerimi alayım.
Kız bebek Sonic hayır hayır gel gidelim, 2 dakikaya geri döneriz.
Tamam doğru. Gerçi doğru diyorsun Berca abla. Tamam. Koş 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 koş. Buradan böyle yiyeceğiz. Buradan karşıya geçeceğiz. Ağacın altındaydı hemen şuradaydı.
Oradan ne işi var mağaranın? Neyse dur geliyorum. Ay takıldım. Heh gel çık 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 çık. Kız bebek Sonic. Heh kaybettim sandım seni. Yavaş yavaş kaybedeceğim şimdi. Şöyle hop buradan geç. Oy.
Gel gel Berca abla, bu tarafta bu tarafta bak. Bu da giriş işte. Böyle çiçekli bir mağara.
Oo, bence bu mağarada birisi yaşıyor kız bebek Sonic, baksana. Bayağı değişik güzel bir mağara. Ünlem işareti var. Ha kafanı çarpabilirsin gibisinden. Kız bebek Sonic'in boyu. <laughs> Kız bebek Sonic'in boyu uzun değil küçücük bu bunun kafası nasıl çarpsın?
İyi. Sen de kafan çarpsın öyle. Al bakayım sana.
Bak ya kız bebek Sonic tamam tamam gel bir şey demedim. Senle de dal. Ha? Bu ne be? Burada bir tane kapı var. Oo, amma da değişik bir kapı, baksana şuna. Vay be. Kız bebek Sonic gel gidelim en iyisi, galiba burada birisi yaşıyor.
Berca abla gitmeyek ya. Kalalım işte. Bak kapı açık, misafirlik yani misafirperver demek ki bunlar kapı açık olduğuna göre.
Aslında doğru diyorsun. Git bakayım ne varmış.
Anam! Berca abla ölüyordum, ne yapıyorsun? Şu varmış, gel gel atla direkt.
Atladım. Hop. Oo, tamam kız bebek Sonic. Güvendim sana, gerçekten de güvenimi boşa çıkartmadın. Kapıyı da açık bıraktık ama.
Hani ev vardı burada? Kandırdın bizi.
Dur dur Berca abla. Parkur var. Ne yazıyor? Bak şurada bir şey yazıyor. Okur musun? Ben okuyamıyorum.
Bir dakika, ben de tam okuyamıyorum. Görünmez lava dikkat et. Aa, görünmez lav varmış kız bebek aşağıda, onu diyor.
Ya ne gülüyorsun görünmez lavaşa? Annem ne yapayım ya?
Tamam <laughs> tamam. Kız bebek iyi misin?
Ana Berca abla!
<laughs> Neyse geri gelir herhalde. Hop şöyle yavaş yavaş yapacağım. Ben de kız bebek sonic gibi düşüp ölmeyeyim. Şöyle yavaş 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 yap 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 yap. Ne var burada? Sandık var en sonda. Sandığın içinde ne var acaba? Hop şöyle yapalım yavaş yavaş. Tutundum. Hop buradan buraya, buradan buraya, buradan.
Hayır.
Neredeyiz? Ha, buradayız. İyi bari kaldığımız yerden devam ettiriyor kız bebek sonic.
Ana Berca abla ya çıkmaz bir oyuna girdiysek ya çıkmak istesek de çıkamıyorsak.
Kız bebek sonic saçma saçma konuşma. Dur bir ya. Gel şu parkuru yapalım da şuradaki sandıktan ne var içindekini alalım, merak ettim. Hop şöyle hop buradan buraya. Ben sanki şurada bir yerde kalmıştım ama. Neyse bir iki blok arkadan başlatıyor herhalde. Tam anlamadım. Gel kız bebek sonic koş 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 koş. Hop buradan şuraya. Buradan da hop böyle tutundum. Hop koş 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 koş. Hayır. Oo, kız bebek sonic gördün mü?
<laughs> Berca abla geldim geldim. Hadi çabuk çabuk çabuk. Ay ana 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 ana. Ay babişim babişim Berca abla.
<laughs> Oo, arkadaşlar duydunuz mu? Çok kötü şimşek çaktı. Arkadaşlar lütfen beni yalnız bırakmayın. Korkuyorum. Kız bebek sonic de yok şu anda yanımda. Arkadaşlar eğer buradaysanız lütfen kanalıma abone olmayı ve yorumlara Berca abla buradayım yazmayı unutmayın. Korkuyorum. Umarım yanımdasınızdır. Hop buradan buraya geçtim. Buradan buraya. Hah geldik. Ne var burada bakalım. Bunun içinde ne yazıyor? Eyvah! Kız bebek sonic dikkat et.
Ana Berca abla korkuyorum Berca abla. Arkana geçeyim şöyle dur Berca abla dur.
Tamam tamam dur. Yağmur yağıyor. Gök gürüldüyor. Bir şey yok, bir şey yok. Bak sadece gök gürüldüyor. Bunun içinde ne var? Eksi 486, 66, eksi 99. Allah Allah. Kız bebek bu ne ki? Ben hiç anlamam böyle şeylerden. Bir bak bakayım, bu bir şey alfabesi vardı ya hani. Ne alfabesiydi? Onunla alakalı bir şey mi?
Roma alfabesi değil mi Berca abla?
Ha, evet evet. Roma alfabesi gibi bir şey olabilir mi? Sayılar yazıyor.
Ay ya, onda böyle değil I, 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 V falan yazıyor onda.
Ha, kız bebek bir bak bakayım ne olabilir o?
Berca abla, koordinat bu koordinat, bir yere koordinatları.
Bir yerin koordinatları mı? Nasıl yapacağız peki?
Berca abla gel gel biliyorum ben. Bu yerin koordinatlarına gitmemiz lazım. Orada bir şey var. Orada gizli saklı bir şey var. Çabuk çabuk.
Tamam tamam geliyorum. Hop buradan buraya hoppala. Kız bebek Sonic hemen yapa yapa gitti. Hop şöyle koş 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 koş. Kız bebek Sonic beni de bekle, korkuyorum zaten bir sürü yağmur yağıyor. Şuradan şöyle tutun. Hoppala hop tutundum. Hop koş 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 koş. Hayır. Of düştüm düştüm. Kız bebek Sonic bekle. Yine burada kaldım. Buradan devam ettiriyor. Heh geldim, çabuk çabuk. Hemen yukarı çıkalım.
Berca abla çok gök gürültüyor. Bu kadar gürültü normalde. Ayrı alamet Değil bu.
Evet kız bebek değil değil. Çabuk çabuk hadi çabuk değil.
Tamam Berca abla çabuk diyorum. Dizelim de şuradan şu koordinatlara gidelim bakalım. Bu koordinatlar nereye götürecek bizi?
Nereye götürecek ben de hiç bilmiyorum. Çabuk çabuk kız bebek hadi sana ya.
Ya ne yapıyorsun? Dursana. Şeytan korkuyorum, elim ayağım titriyor bir de sen burada bana şey yapıyorsun ya. Psikolojik baskı.
Tamam tamam yapmıyorum bir şey. Hadi hadi hadi. Ya hadi sen ya küçücük bir şeysin. 2 saattir bir merdiveni dizemiyorsun.
Bak kızım. Seni şimdi buradan çıkartmam görürsün he.
Tamam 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 demedim bir şey kız bebek. Hop buradan şuraya hoppala geçtim. Hadi kız bebek çabuk şu koordinatları ışınla bizi bir şey yap.
Tamam Berca abla. Şimdi ben koordinatları dışarı çıkarım. Hemen çıkıyorum. Seni de yanıma alıyorum tamam mı?
Tamam hadi yap bakalım kız bebek.
1, 483, evet tamam. Hadi görüşürüz Berca abla.
Hadi kız bebek çabuk. Ha geldik. Aa bir şey oluyor. Oh kız bebek çok korktum.
<laughs> Berca abla görmen lazım yüzündeki ifadeyi böyle. Anam!
<laughs> Bana diyene bak. Asıl senin yüzündeki ifade gel. Kız bebek gel gel gel. Geçelim girelim şuraya.
<laughs> Berca abla ya komikti komikti. İkimiz de şaklaban. Anam burası neresi?
Ha? Kız bebek bir dakika bir dakika. Biz burayı nasıl görmezden geldik? Minecraft mezarlığı. Korkunç baldi. <gasps> 29.03.2023. Nasıl? Biz bugün ayın kaçındayız?
29'undayız. Korkunç baldi ölmüş. Üzülsem mi? Üzülmesem mi? Sevinsem bilemedim ki kötüydü sonuçta.
Evet kız bebek niye üzülüyorsun? Sevin sevin ölmüş işte bak. Korkunç baldi. Gerçekten de korkunç baldi'nin mezarlığı olmalı. Bak. Vay be. Kız bebek yaşasın be yaşasın be.
<laughs> Yaşasın yaşasın yaşasın.
E peki ne yapacağız kız bebek burada? Başka da bir şey yok gibi.
Beyza abla, Beyza abla bir şey oldu mezar taşı bir anda böyle oldu.
Ne? Ne oldu? Korkunç baldi. <gasps> Nasıl bir anda böyle oldu kız bebek gördün mü?
Hayır görmedim. Beyza abla ya canlanırsa bu mezarlığın içine çıkıp bir anda canlanırsa.
Kız bebek saçmalama, bu mezarın içinden nasıl çıkıp canlansın?
Beyza abla benim içim rahat değil, ben bu mezarlığın içine bakacağım.
Kız bebek saçmalama.
Bakacağım dediysen bakacağım işte, açıl bakayım anam.
<gasps> Kız bebek Kız bebek ne yaptın? Ay kız bebek ya. Girmese miydik?
Ya Beyza abla kapı girmese miydik diyorsun, kapıyı açıyorsun. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ne bileyim kız bebek ben de ne yaptım şaşırdım.
Anam merhaba Baldi abi. Ben bebeğim, ben buraları bilmiyorum, ben geldim buraya.
Eyvah. <laughs> Kız bebek Kız bebek gel gel. Baldi sen ne yapıyorsun burada? He? Ne yapıyorsun burada?
Ho ho ho, bütün her şeyi ele geçireceğim. Gidin başımdan. Kötü baldi cadı baldi olacak.
Eyvah kız bebek şuna bir şeyler yap. Al bakayım sana al bakayım. Vurulmuyor da. Kız bebek yok et şunu bir şey yap.
Beyza abla yiyeyim ben onu yiyeyim. Gel bakayım sen buraya. Sen gelip burada kötü baldiye kötülük mü yapıyorsun?
Kız bebek ye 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 Her şeyi yap şu Baldi'ye.
Annem Berca abla yenmiyor bu etle içi içi midem bulanıyor. Kusacağım galiba.
Ha? Yedin mi?
Yedim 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 oldu yedim.
Helal be kız Beysin, helal be. Yaptın be işte.
Oldu yaptım Berca abla. Ama biz bu kötü Barbie'yi ne yapacağız kötü Barbie'yi?
Kötü Baldi'yi ne yapacağız gerçekten? Dur bakayım. Buralarda ne var? Aa, iksir var. Kız Beysin bak iksire. Ha, ne güzelmiş. Burada ne var? Burada da bir tane kitap var. Ne yazıyor içinde? Kötü Baldi'yi cadı Baldi'ye dönüştürme iksiri. Sayıları oku ve büyü gerçekleşsin. Allah Allah, nasıl oluyor ki?
Berca abla ben bu büyünün içine gireceğim, çok merak ettim. Bakayım bir şey olacak mı?
Kız Beysin sakın yapma. <gasps> Kız Beysin sakın. Kız Beysin dur dur dur.
Berca abla dur bir dakika, bunu şey açsam olacak gibi.
Bence yapmamalısın bunu kız Beysin. Çünkü kitapta yazıyor ki kötü Baldi'yi cadı Baldi'ye dönüştürme büyüsü. Cadı Baldi. Yani cadı olursun kız Beysin, yapma.
Aman be. Ne olacak Berca abla, dur bakayım şuraya kalabilirsem geçeceğim.
Bir de burada iki tane daha kız Beysin girdim deme bana.
Girdim Berca abla. <laughs> Bak merhaba. Anam boğulacağım şimdi. <coughs> Anam Berca abla. Ay, ay boğulacağım şimdi oh be.
<laughs> Kız Beysin hadi hadi çık, dalga geçme. Gel bu iksiri bozmamız lazım. Büyüleri okuduktan sonra iksir canlanıyormuş. <gasps> Ya okumadan bir şey olursa sana <laughs> ne gülerim ben.
Dur Berca abla daha geçme. Şu baldiyi ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum. Kız Beysin ne oluyor? <gasps> Kız Beysin. <laughs> Kız Beysin iyi misin? <gasps> Eyvah kız Beysin, ben sana demiştim o iksirin içine girme diye. Konuşamıyor da. Kız Beysin ne yapacağız hiç bilmiyorum. Dur dur ağlama. <laughs> Kız Beysin gel o zaman seni bir doktora götürelim, yapacak bir şey yok. Baldi'yi çünkü yok edemeyeceğiz. İlk önce şu iksirleri alayım. Başkalarına da bir şey olmasın. Şunu da kırsam acaba olur mu? Tamam, buradan akar gider. Kız Beysin gel gel doktora gidelim. <laughs> Kız Beysin çabuk çabuk çıkalım buradan, koş. Ne yapacağız böyle arkadaşlar hiç bilmiyorum. Gelin bakalım kız Beysin'i doktora götürelim. Koş kız Beysin, koş koş çabuk.
Yürüyemiyorum, yürüyemiyorum.
Tamam tamam kız Beysin inşallah düzeltebiliriz seni. Koş bakalım gidelim kendi yerimize. Arkadaşlar biz kız Beysin'le hastaneye gitmeye çalışırken sizler lütfen kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hadi bakalım kız Beysin iyileşecek yazın yorumlara bakalım. Kız Beysin iyileşsin bir sonraki videolarda. Görüşürüz, kendinize çok cici bakın. Hoşçakalın. <laughs> Konuşamıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.